Arkadaşlar ben geldim ama şu an saat dokuz çeyrek. O yüzden hoca beni alacak mı bilmiyorum. Almasa ders çalışırız, ne yapalım.
Torasik vertebralarda ne vardı? Foramen transversum vardı.
Bursa ne? E gidelim. Atlas şimdi neresi?
Atlas en baş.
Atlas bu mu?
Şu mu?
Ama şu, şu da mı Atlas? Hepsi mi Atlas bunun?
Hepsi işte bir adeti.
Hepsi bir adet atlas var
Bu birleşik parça zaten.
Tamam arkadaşlar, üzerime gelmeyin.
gibi.
<laughs> Aksis hangisi?
Bir altı.
Aksis bu. Hadi bu C bir C bele mi geldi? Ha, o bel miydi?
Orası neresi şimdi?
Bel. Oldu mu? Çok hangisi de olmadı ama.
Şuralar.
Omurga eklemi miydi? Vertebra neydi?
Ben...
Vertebra direkt omur demek.
Tamam. Tamam, ben de onu sordum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Oraların adını biraz daha sesli söyleme şansınız var mı?
Ya şuradaki ya şuradaki yay anlamında. Ark yay demek.
Neyi anladın? Bana da anlat.
Bence de.
Dur görmüyorum. Bir daha tarif et.
İbo fangirl.
Ha?
Fangirl'lük yapıyor şu an. En büyük abone.
<laughs> Şey, her videoya artık katıl butonunu açabilir miyiz?
<laughs> Aynen.
Yasemin Eğitim.
İbo beş farklı hesaptan katılacak yani.
Şey değil mi? İlk yorum, ilk.
<laughs> Abla.
Abla gör beni.
Artı bir.
Neyse arkadaşlar biz çıktık şimdi. Ee, kahve içiyoruz. Bir tek ben içiyorum bu arada ama içiyoruz yani aktivite olarak.
O dediklerimiz kaydediliyor muydu?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Süper.
Arkadaşlar sizle dalga geçme gibi bir amacımız yok.
Biggest Yasemin Eyit fanı.
Bunu belirtelim.
Tamam zaten zaten sizinle değil İbo'yla dalga geçtik.
Sen de onlardan birisin
Evet.
Senin, evet.
zaten.
O yorum.
Sen hiç özür dilemene gerek yok. Seninle dalga geçtik biz.
Evet.
Yani sen oraya kaç bin kişiye video çekiyorsun ve benle dalga geçiyorsun.
Oo, ben dünyanın en kötü insanı mıyım ya?
Bu videoya telif atacağım sanırım. Atabiliyor muyuz?
Merhaba.
Nasıl geçtiğini anlatmak ister misin biraz?
Ee, zordu. Çok ilginçti. Ve insanlar çok şey biliyor. Ne gülüyorsunuz? <laughs>
Bizim için çok faydalı bir ders oldu.
Şey, eee...
Bilime olan açlığımızı doyurdu.
Haber?
Ben başlıyorum, sen devam et.
Biz konuşacağız. Eee...
Şuraya. Bizim bilime olan açlığımızı doyuran bir ders oldu. Laboratuvarda uygulamalı bir şekilde bunları görmek.
Sen şu an dikey koridor mu dolduruyorsun?
O
Arkadaşlar şimdi size biraz tıp fakültesinden bahsedelim.
puan puandır.
Yasemin ablamız size bahsediyor. Biraz da biz bahsedelim. Ee, tabii o bize göre daha tecrübeli ama olsun. <laughs> Ee, evet.
Yine yaşıma gönderme yapıldı bu arada.
Seviyorsanız okuyun, sevmiyorsanız okumayın.
Bir şey söyleyeceğim. Bence zaten seviyorsan da okurken sevmiyorsun.
Evet.
Evet.
Doğru bir tespit yaptı aslında.
Çünkü
Yasemin abla şimdi büyüyor. <laughs> Mühendislik okuyor.
bence tıp yine işin sonunda okunur yani.
Ha?
Tıp okumadan yapılsa
Evet.
Tutkuluysan.
güzel işte. Okuması var.
Ya böyle ben
Evet, onu diyorum işte.
Keşke okunmasa.
garanti para kazanayım ama altı yıl üniversite hayatı yaşamayayım diyorsanız tıp seçebilirsiniz.
Ama sonraki hayatın da çok zor oluyor ki sadece üniversite değil ki.
Evet.
Evet,
Evet.
Mesela
kendini hep geliştirmen gerekiyor.
Bitmiyor yani. Evet. Öyle bir durum var.
Bir de çalışma
Abi
Bitmiyor maalesef.
şartları çok ağır sonuçta.
öyle olacağına pilot ol. Onunla da eve gidemiyorsun. En azından üç katı para kazanıyorsun. Okuması daha rahat.
Derse gidiyoruz artık. Şükürler olsun. Saçım kabarmış. Selam arkadaşlar. Saat şu an en son derse girerken çekmişim. Size hiçbir şey çekmemişim. Neyse, iki ders anatomi gördük. Üst ekstremite kemiklerini bitirdik de yani. Ee, daha sonrasında bir derste histoloji vardı. Ee, şu an saat on buçuğa geliyor. Ben bir saat falan maksimum bir üst ekstremite kemiklerine bakacağım. Çünkü yarın lab var. En azından bir tık bir şey bilerek gidersem. Çünkü bugün ilk anatomi labımdı. Ve hani çektiğim görüntülerden anladınız mı bilmiyorum ama hiçbir şey bilmiyordum. <laughs> Yani e, derse de doğru düzgün online olmuştu o ders. Ve açıkçası doğru, doğru, ah, doğru düzgün dinlemedim. Şu an uykusuzluktan geberiyorum bugünkü lab dokuzda olduğu için. İş telefonu falan da evde unutmuşum. Geldim ona baktım, uğraştım falan. Biraz da dinleniyordum. Sonra fark ettim ki biraz daha dinlenirsem uyuyakalacağım yatakta. O yüzden kalktım. Ee, şimdi dediğim gibi birazcık üst ekstremite kemiklerine bakacağım. Yarın zaten tabii ki yani labın amacı orada da bir kez daha öğrenmek. Ama hani biraz biliyor olarak gidersem en azından bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Böyle ekstra notlar almayacağım şimdilik. Ee, ama ben bir histoya hiç başlamadım. Histoya da başlamam lazım. Çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım. Yani komite bir ay var şu an daha. Ama e, anatomi nasıl hallolacak bilmiyorum. Ben daha önce Aydın'da okurken anatomimiz bizim online döneme gelmişti. Ve ben yine çok <laughs> sallamamıştım açıkçası. Deprem olmuştu çünkü. O yüzden anatomi benim ilk defa gördüğüm bir şey ve korkuyorum. Yani bir mantığı olmadığı için korkuyorum diyeceğim aslında ama hani bir mantığı da var. Yani yeni bir dil evet ama o kelimelerin anlamını bilirseniz eğer aslında kendiniz de çıkarabiliyorsunuz bazen. Ama yine de e, zor dediğim gibi. Yani çünkü e, çok fazla girintisi çıkıntısı var ve maketi iyi incelemem gerekiyor. Çünkü yani iki tane yan yana çıkıntı var ve yemin ederim size aynı gözüküyorlar. Ama isimleri farklı. <laughs> Yani o yüzden kemik bu yani yüz binlerce çıkıntısı var. O yüzden birazcık zor. Toplamda otuz iki kemik var bir tarafta. Yani toplam altmış dört oluyor ama hani çeşit olarak otuz iki kemik var. Ya o iş nasıl olacak bilmiyorum. Bilmiyorum gerçekten. Bugün size yemin ediyorum çok çaresiz bir şekilde Trendyol'dan kemik maketlerinin fiyatına baktım. Yemin ediyorum bakın hani <laughs> eve alayım da o kemiklere bakayım diye. Ama sadece bir humerus, yani sadece şu bir kol üç bin lira falandı. Hani <laughs> benim otuz iki kemik alma ihtimalim yok. <laughs> Alabilen varsa tebrik ederim. Öyle saçma sapan bir şey oldu gerçekten. Neyse. Ee, şimdi dediğim gibi çalışmaya çalışacağım. En kötü zaten YouTube'da da birkaç hoca keşfettim. Baktım yani. Tutuştum çünkü. Onlardan da izleyeceğim. Bugün izlemem de. Hani sınavdan öncesi için izleyeceğim. O şekilde. O zaman şimdi kapatıyorum ben. Zeynep, gel sen de selam ver. El salla. Neyse arkadaşlar, o zaman ben şimdi başlıyorum. Birazcık çalışayım dediğim gibi. Aslında kahve içmek istiyorum ama saat on buçuk. Ve yarın on bir buçukta labım var. Onun için de yedi buçuk gibi kalkmam lazım. Göze alamadım kahve içmeyi. Aslında içsem çok iyi gelirdi. Neyse, daha fazla uzatmadan ben başlayayım. Arkadaşlar ben ya çok yorgunum ya da Allah kahretsin. <laughs> Olmuyor gibi hissediyorum. Şeyin, kürek kemiğinin, skapulanın arka tarafını çok iyi öğrendim dorsalden bakarsanız ama şeyden bakarsanız infer, inferior, anterior, anterior, <laughs> inferior aşağı demekti. Neyse, anteriordan bakarsanız az daha az şey var ama tam ezberlemedim. Köprücük kemiği ya hiçbirini tam ezberlemedim de neyse, yarın anatomi labında biraz daha öğreneceğiz. En azından tamamen bilmiyor gitmeyeceğim bu sefer. Birkaç bir şey biliyorum yani en azından. Zaten slide'ı da açarız önümüze yine illa. Ee, saat on ikiye geliyor. Ben yatacağım vallahi, hiç uğraşamam. Çok yorgunum çünkü gerçekten. Yarın yine lab, dersler falan. Beraberiz. Yarın yine dershaneye de gidip çalışacağım zaten. Öyle. Yarın yine kötü bir gün. <laughs> Labımda on bir buçukta. yedi kırk beşte falan kalkmam lazım. O şekilde öpüyorum size. Şimdilik iyi geceler.
Otobüsle.
Günaydın.
Günaydın.
Günah.
Bundan sonra her gün siz çıkacaksınız gibi vloglarımda gerçekten. Çünkü her gün beraberiz yani.
Her gün laf dersi.
Bakın arkadaşlar.
Giriyorlar.
Gidiyorlar mı?
Şimdi biz laba giriyoruz. Ben anlatacağım.
Bunları bırakıyor muyuz?
Ben anlatırken çekeceğim kendimi. Çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa ders çalışarak geldim laba.
Peki, dinliyoruz, sendeyiz.
Tamam, şimdi akromiyon dedik.
Ondan.
Ha, devam ediyorum. Burası angulus lateralis.
Evet.
O yüzden bu yüz margo lateralis. Aşağı indik. Burası aşağısı. Aşağı ne demek? Zaten inferior.
Hı hı.
Burası angulus inferior. Doğru mu gidiyorum? Bir kontrol edin.
Doğru. Ben bakıyorum da doğru.
Tamam. Sonra bu taraf o zaman margo mediana mı olacak?
Evet, medialis.
Medialis. Medialis. Okey. Bu üst tarafta angulus, onu bilmiyorum.
Superior.
Superior. Ha, üst taraf zaten. Tamam.
Üst taraf.
Angulus superior. Okey.
Köşe olduğu için angul oluyor değil mi?
Ha, ha, angulus. Aynen. Sonra şurada böyle bir çizgi yapıyor. Burası spina bir şey. Spina scapulae. Spina bir şey.
Tamam.
Spina scapulae. Sonra burada yıldızlı bir yer var.
Hı hı.
Trigonum spinae. Ben bu
Hayır, şura demiş ama.
Bu taraf mı?
Ben mi yanlış söylemişim?
Hayır, evet doğru.
Aa evet, akromiyonun tersi.
Trigonus.
Doğru. Bu taraf. Şurası. Aynen, tamam. Sonra bu spina scapulae.
Karıştırdım.
<laughs> Özür dilerim. <laughs> Şimdi bu spina scapulae kemiği iki kısma ayırıyor.
Anlatıyordum.
Üstte küçük bir yer var. Altta da büyük bir kısım ayırıyor. Üst taraf nasıl? Çukurumsu. O yüzden ne diyoruz?
Fossa.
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 Fossa supraspinata. Çünkü supra yukarısı.
Tamam.
Aşağısı tam tersi işte fossa infraspinata. Başka söylemediğim bir şey var mı burada? Burada yok galiba. Tamam, şimdi bir de buradan bakın.
Şimdi bu tuberositas ulnaris kısmı şurası mı oluyor?
Baktınız mı?
Baktık.
Baktık.
Ben saçmalama bakıyorum da kabartı.
Burada bir yumurta var.
Evet.
Şimdi buradaki yumurtanın en ortasına, en ortası yani tamamen kendisine cavitas glenoidalis dalis diyoruz.
Kemiği böyle biliyor musun? Şurası mı yani?
Medalis.
Aşağı yukarı şuraya tekabül ediyor galiba.
Glenoidalis.
Peki hocam.
Cavitas da cave'den geliyor, mağara. Şimdi sonra bu yumurtanın bir üstü var, bir altı var.
Şu an burada Şu an bu şekilde yani.
Üst tarafı bakıyor. Tuberculum supraglenoidale diyoruz. Ben tüberkülümü ayırt edemiyorum. Burada burada nerede bir tüberkülüm var?
Orası galiba zaten de.
Kümecik miydi tüberkülüm, neydi?
Tüberkülüm ne?
Tepecik yazmışım ama.
Tepecik.
Tepe.
Ha evet, tüberkülüm tepecik.
Tepe değil. Çi-
Hayır.
Ha şey,
Şura bence.
Bak tüber
bence şurada şu
Tepecik mi?
tepeydi. Şunun olunca tepecik oluyor.
var ya.
E altta da
Ya da tam tersiydi.
Şurayı bence bir tepe olarak
tüberkülüm var.
Ama o da
Burası da
algılamışız.
tepecik.
tepe.
Şu bölge birazcık kabartı kalmış olması lazım.
O da bir tepe.
Şuralarda da bir tepe olarak mı algıladık acaba?
Bak hayır şeyden. Bunun şurası oyuklu ya. O yüzden bu mağara, diğerleri oyuksuz olduğu için tepe.
Şurayı bir tepe. Gözükmüyor ama şurada bir tepe gibi.
<laughs> Şey anatomi
Yok çünkü orada bir tepe.
<laughs> Orada öyle bir şey yok.
Tamam, alt tarafı da tam tersi yine tuberculum infraglenoidale herhalde. Tamam.
Evet.
Okey, bitti. Buradan da baktık. Şimdi ne yapıyoruz?
Yani zaten buraları
Anteriordan bakacağız.
Bir şey söyleyeceğim.
çukur değil ki.
Hangi kasın nereye bağlandığı bizde çıkacak mı?
Hayır belki.
Sonraki komiteymiş. Sadece bilirseniz iyi olur dedi.
Olabilir evet.
Ama dersi dinle birazcık.
Ama bu bizde hepsi de tricepsi
Onlardan
Şey var bir de.
şey dedi. Hangi kemiğe bağlanıyordu
Tamam, o zaman
Ulna
sordu.
supraglenoid
var.
Şeye bağlanıyordu.
glenoida ya of.
Şu yıldıza mı bağlanıyor? Tamam, bağlanır oraya ya.
Üsttekine biceps, alttakine tamam.
Bana hocası olsun.
Sonra dorsalden yok, anteriordan bakacağız. Dorsal, posterior. Şu an anteriordan bakıyoruz.
Ha, onların ikisi aynı kemik.
Arkaya döndüm. Burası.
Tamam.
Şimdi buradan bakınca
Oradan bakınca onunla o farklı kemikler.
burası yok. Sadece şurası var bizde.
Hayır aynı.
Klavikula yok ya ondan.
Ha, o niye yok?
Sadece burası.
Burada.
Tamam, şu, sen, sen istiyorsan şu şekil bir duruş yapabilirim
Şöyle tamam.
Tamam, ben oturacağım.
sana.
Tamam mı? Kafamda oturdum.
Şimdi arkadaşlar, burası çukur olduğuna göre ne demeliyiz? <laughs>
Fossa.
Olsa.
Wow. İlkokul gibi oldu.
Tam bizim histoloji anlatan hoca da aynı anlatıyor şu an.
<laughs> Fossa subscapularis. Buranın bölgenin tamamıyla adı.
Nüfusu ne biliyor musun? Besleyici delikler, arterler geçiyor ya kemiklerden.
Çukur. Neden çukur?
Öyle küçük yuvarlak deliğimsi tarzı şeyler nüfusun
Çukur olduğu için.
Kas
oluyor.
Şunlar mı?
yapısı.
Ha öyle.
Tamam.
Ha.
Benim anladığım kadarıyla evet, şöyle delik gibi
Sonra bunun burada bir çentiği var demiştik.
İşte iyi öğrenci, kötü öğrenci farkını da buradan görüyoruz.
gözükenler var ya.
Çukur diye.
Dövmeyelim lütfen.
Aynen.
Lütfen bu.
Ben dersinde
Bu
Anlamaya çalışanlar var
yapıyorum.
çentiğin adı incisura scapulae.
yalnız.
Ben şunlar diye yorumlamıştım yani şöyle noktalar aranan arterler geçiyor şeklinde.
Çentik yapıyor şurada. Sonra bunun bu devamında karganın gagasına benzeyen bir nokta var. Hiç benzemiyor bu arada. <laughs> Karganın gagasına benzeyen bir nokta var.
İnternette forum foramen yazıyor.
Kargaya daha çok benziyor neyse.
Latince'de karga ne demek? Korako.
Nexus
O zaman buraya diyoruz ki processus coracoideus.
Processus ne demek?
Processus ne demek ben
Süreç. Proses.
<laughs> Sanki değil mi demek?
Ha işte süreçsel bir şey.
Ha, uzayan
On üzerinden kaç veriyorsunuz?
Bayağı iyiydi. Çok iyiydi.
yirmi üç.
Çok teşekkür ederim. Tamam, benden bu kadardı. Ben bir daha ağzımı açarsam.
Nasıl bu kadar?
<laughs> Arkadaşlar şimdi çıktım. Diş hekimliği binasına geldim. İkinci katta bizim hocaların ofisi. Onlara bir şey soracağım. Sonra histo derslerim var. Arkadaşlar ben yine iş yerimdeyim. <laughs> Yeni geldim şimdi, başladı mesai. Bugün var öğrenci. Belli ki çalışacağız, yoğun bir gün olacak. Zaten çekemem burada. Ee, o yüzden artık videoyu kapatmaya geldim. Umarım e, keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.